Hocam piyano çalmak günah mı demiş. Zilsiz def çalmaya fetva var. Zilsiz defin dışındaki bütün çalgıları çalmak günahtır, haramdır.
Ümmetimden bir takım kavimler gelecek, zinayı, ipeği, içkiyi ve çalgı aletlerini helal sayacaklar. Hadiste göründüğü gibi çalgı aletlerinin helal sayılmadığını söylüyor. Şarkıcı cariyeleri satmayın, onları satın almayın, onlara şarkıcılığı öğretmeyin. O kadınlar üzerinde yapılan alışverişte hayır yoktur ve onların kazancı haramdır. Burada şarkıcıların da ne kadar kötü olduğunu söylüyor. Ben ağlamayı yasaklamadım. Fakat ben, ahmak ve günahkar iki sesi yasakladım. Birisi oynama ve oyalanma namesi sırasındaki ses ve şeytan zurnaları. Diğeri ise, musibet halindeki ses ve yüzlere vurmak. Yakaları yırtmak ve şeytan inlemesidir. Şeytan inlemesi nedir bilmiyorum, bulan veya bilen varsa söylesin.
Nasıl?
Ömer bin Abdülaziz çocuklarının terbiyecisine mektup yazarak onları çalgı aletlerinden nefret edecek şekilde eğitmesini emretti ve Ömer bin Abdülaziz şöyle dedi. Senin vereceğin edep ve terbiye sonucunda çocukların ilk inanmaları gereken husus, şeytandan başlayıp sonu Rahman'ın gazabına ulaşan çalgı ve eğlence aletlerinden nefret etmeleri olsun. Çünkü ilim ehlinden güvenilir kimselerden bana ulaştığına göre, çalgı aletlerinin çalındığı yerde bulunmak ve şarkıları dinleyip, onların düşkünü olmak, suyun otu yeşerttiği gibi kalpte münafıklığı yeşertir. Allah'a yemin ederim ki, bu gibi yerlerde bulunmayı terk etmek suretiyle bundan sakınmak, hiç şüphesiz ki akıl sahibi bir kimse için kalbinde münafıklık üzere sebat etmekten daha kolaydır. Burada çocukların çalgı aletlerini sevmemeleri gerektiğini söylemektedir. Çalgı aletleri neredeyse alkol ve diğer yasaklı şeyler gibi bahsedilip bunları çocuklara nefret edecek şekilde öğretilmesi istenmiş. Muhammed Nasıruddin el-Albani şöyle demiştir. Şarkı, zinaya götüren bir basamaktır. Çalgı aletlerini ve müziği şarkıyı dinlemekten kaçının, zira bunlar su ekini yeşerttiği gibi kalpte nifakı yeşertir. Allah Resulünden şöyle nakledilmiştir, müzik şarkı, zinaya götüren bir merdiven gibidir. Hadislerde göründüğü gibi müziğin ne kadar kötü bir alışkanlık ve bu alışkanlığın ne öğretilmesi ne yapılması ne kadar kötü olduğundan hatta müziğin zinaya bile sebep olduğunu söyler. Fakat bu son hadis bütün kafamı karıştırdı ve bu çelişkiye anlam veremedim, işte o hadis. Dinimizin temel inanç, amel ve ahlak ilkelerine aykırı olmayan, haramların işlenmesine sebep olmayan müzik türlerini dinlemekte ise dinen bir sakınca yoktur. Kur'an ve sünnette müzikle meşgul olmanın, müzik dinlemenin mutlak anlamda günah olduğunu gösteren deliller bulunmamaktadır. Aksine, Resulullah'ın, S A S, ilke olarak müziğin caiz olduğuna işaret sayılabilecek nitelikte ifadelerinin bulunduğu bilinmektedir. Yine bir bayram günü Hazreti Ayşe'nin yanında def çalıp türkü söyleyen iki cariyeye çıkışmak isteyenlere, bırakın bugün bayramdır, diye uyarıda bulunmuştur.